Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Halil Efe ve Ahmet Alp'le birlikte havuz toplarını yakalama oyunu oynayacağız. Evet, başlayalım mı? Hazır mısınız?
Evet.
Hızlı hızlı atacağım. Ahmet Alp bak atayım ben. Abin de yakalamaya çalışsın. Abin de yok şu an. <laughs> Abin yakalamaya çalışsın, sen de öğren, tamam mı? Abisi bak senden ne görürse onu yapıyor. Şimdi kardeşine göstersen nasıl olduğunu. Bak abisi. Bak bak. Hadi bakalım atıyorum, bak abine bak. Tamam mı? Bak ben böyle atacağım. Hah, siz de böyle yakalamaya çalışacaksınız. Başlıyorum. Bir, iki, üç. Huhu! Hadi yakalamaya çalış.
Anne yakalamaya
Ahmet Alp hadi sen de yak. <laughs> Öyle değil, sepetle yakalayacaksın. Ahmet Alp sepetle sepetle. Bak şimdi atıyorum. Abin de yakalayamıyor artık.
Anne.
Abin de yakalayamıyor.
Anne acaba kim daha çok top birikti?
Bakalım daha hiç toplayamadınız, yakalayamadınız. Nasıl yakalayamıyorsunuz ya? Böyle böyle. Bak şimdi. Halil Efe bak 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 bak. Bir, iki. Ahmet Alp. Arkadaşlar Ahmet Alp buradan alıyor alıyor gidiyor oraya kovası. Ay leğenine koymaya çalışıyor. Öyle değil Ahmet Alp, bak yakalayacaksın. Hadi leğenini al eline. Leğenini eline al. Anlamadın mı sen nasıl olduğunu? Heh, öyle yakalamaya çalışacaksın. Bak böyle. Bak böyle. Çok güzel. Geri gitmen lazım.
Anne kaçmış oldu.
<laughs> Geri gitmen lazım. Ahmet Alp geri gitmen lazım. Bak ben hızlı hızlı atıyorum. Bak böyle. Abisi yakala. Yakala. <laughs> Yakalayamıyorsun.
Anne bak.
Anneciğim. Tamam sen abininkini at. Abini at bakayım, abin yakalayabilecek mi? At. Abin yakalamaya çalışsın. Heh, böyle daha güzel oldu. Evet tamam sen at. Ahmet Alp ne yapalım biliyor musun? Gel bak bu sepetin leğenin içine dolduralım. At sen, abin de yakalamaya çalışsın. At bakalım. <laughs> At bakalım abi yakalasın. Yakala abisi. Öyle değil, sen yukarı atacaksın.
Anne tam yukarı.
Evet yukarı at, abin yakalasın. Oo, yakalayamadı. Yukarı at, yukarı at, yukarı at, yukarı at.
Ha.
<laughs> Ama anneciğim öyle yakalayamaz ki abin. Bak birlikte atalım. Ben de atayım, sen de at.
Ben, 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 sen yapma.
Tamam bir kez yapıyorum.
Aa.
Tamam bir kez yapıyorum. Bir, iki, üç. İşte böyle. <laughs> Hadi sen de at. Çok at. Üç tane at. Dört tane at. Bir sürü at. At bakalım. Uhu! Ahmet Alp hadi at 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 hepsini at. Aferin. Aferin sana bak. Çok güzel oluyor. Ahmet Alp ben de atacağım.
Anne bir, iki, üç, dört. Dört tane topum oldu.
Evet ben de atayım bakayım yakalayabilecek misin? Bir, iki, üç. Ah bir tanesini yakaladın, aferin sana. Tekrar üç tane atayım. Tamam sen de at.
Ay!
Aferin çok güzel. Ben de atacağım. Huhu! <laughs> Çok güzel. Ve tekrar atalım Ahmet Alp. Hadi gel bakalım, çok eğlenceli.
Anne bu oyun çok güzel.
Evet bence de.
Anne sen
<laughs> Halil Efe kafana geldi. Niye bakmıyorsun? Hadi tekrar atalım. <laughs> Çok güzel. Woohoo! Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Kaç tane yakaladı acaba Halil Efe? En sonunda sayacağız arkadaşlar. Evet. Woo! Evet, bir tane daha yakaladın sanki değil mi? Bakalım tekrar alalım. Ahmet Alp hadi sen de at.
Uy.
Ay ay kafasına <laughs> geldi arkadaşlar. Bakın tekrar alıyorum ve tekrar atıyorum. Hop. Aa, yakalayamadın sanki. Değil mi? Tamam sen de at. Ah olmadı.
Tekrar.
<laughs> Tamam tekrar ben de alayım, ben de atayım. Tamam sen de yap, ben de yapacağım. Hadi bakalım.
Bu da geçiyor.
Ne kadar güçlüsün bakayım. Oo ay <laughs> gene çıktı. İlla onu oraya atacak arkadaşlar. Bir, iki, üç ben de atıyorum. <laughs> Ay neyse tamam sayıyoruz, onu da sayıyoruz. Bir daha alalım. <laughs> Ahmet Alp. Hop tekrar. Ahmet Alp bunu versene bana. Bir ver, tamam toplayacağız, tekrar atacağız. Bir ver. Bir ver anneciğim. Bir, iki, üç. Hadi Efe yakala anneciğim. Oh, ah! Hep döküldü. Aa, arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun oldu. Top Aa, ne yapıyorsun? Telefonu kıracaksın. Bana bak bana. Bana <laughs> bana atmayın. Evet arkadaşlar, burası fena halde karıştı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.